Yalancı! Bu sefer düşmedim, niye tutundum? Koltuktan güç aldım, desteğim var.
Ne yapıyorsun yolcuların içine?
Kes be! Onlar benim yolcularım, canlarım, ciğerlerim. Ha? Ah! Aman yarabbi. Türkan Şoray kirpikli adam.
Müsaade ederseniz size yardım etmek isterdim.
Sebep?
Çok yorgun gözüküyorsunuz. Lütfen, size yardım etmek istiyorum.
Ah, çok teşekkür ederim ama bu nazik teklifi kibarca reddetmek durumundayım. Çünkü bu benim işim. Anlatabiliyor muyum? Teşekkür ederim Şey Bey.
Ah, ben muhteşem. Muhteşem bin yıl.
Ha?
İş adamıyım.
Oo. Ne kadar muhteşem bir adınız var Muhteşem Bey. Ben de Jülide. Jülide Mermercin. Ah, ev kadınıyım demek isterdim ama <laughs> değilim.
Ben çalışan kadınlara bayılırım. Teşekkür ederim. Ben de çok beğendim gerçekten.
Teşekkür ederim. Ben de çok beğendim gerçekten. Ne demek?
İlk defa bindim ben de bu arabaya. Sana kısmetmiş.
Bana mı kısmetmiş? Allah! Kiralık mı bu araba, doğru söyle.
Tabii ki kiralık değil. Bende o kadar çok araba var ki. Bu sene anca sıra buna geldi.
Ah, vallahi mı? Kaç tane var ki?
Bilmiyorum ki. Bir saniye. Bülent Bey, bizim kaç tane arabamız var?
Binek mi, arazi mi, ticari mi Muhteşem Bey?
Binek mesela kaç tane?
Ee, isterseniz garajı arayıp tam bir rakam verebilirim size.
Tamam öyle olur, bekliyorum ben. Hadi bakalım. Ya ben de çok merak ettim acaba... Jülide? Bebeğim iyi misin? Bülent Bey, arabamızda doktor bulunduruyor muyuz biz?
Bagajda bir tane olacaktı Muhteşem Bey.
Tamam, sen sağa çek, hemen buraya gelsin.
Hemen.
Kimmiş? Kimmiş? Ne?
Kaptan, kaptan.
Ne kaptanı? Hangi kaptan? Ne, kimin kaptanı? Ne, ne, ne?
Bizim kaptanımız, uçağın kaptanı.
Ha? Ne istiyormuş son samuray?
Kahve istiyor.
Çekil, ben veririm. Çekil! Ah, pardon.
İniş takımları kapandı mı?
Oh, çoktan.
Hidrolikler ne alemde?
Bıcık bıcık kaptan.
Flaplar?
Kıpır kıpır.
Güzel. Yüksekliğimiz nedir peki?
Tüh. Ben diyeyim beş bin, sen de on bin fit.
Bu sinyal ne?
Kapı tıklaması. Sanırım kahveniz geldi kaptan.
Uhu.
Kahve geldi.
Teşekkürler. Yardımcı pilota verin lütfen.
Ne?
Yardımcı pilota ver diyorum tatlım. Görüyorsun uçak kullanıyorum.
Ama...
Alayım ben.
Ah.
Sağ ol.
Aa, haksızlık bu.
Ne diyor bu kız gene?
Kendisine haksızlık yaptığınızı söylüyor kaptan.
Haksızlık mı? O ne demek şimdi?
O ne demek sahi? Ne haksızlığı?
Ee, şöyle izah edeyim. O kahveyi kendi ellerimle yaptım ve getirdim. Ama siz içmiyorsunuz. Bana ne, bana ne, bana ne küseceğim.
Kendisiyle fazla ilgilenmediğiniz için bozulmuş galiba kaptan.
Hadi ya. Güzel bir şey mi bari?
Eh işte fena değil, gideri var.
Hayır.
E, e, güzel güzel, yani taş diyebiliriz.
Öyle mi? Sor bakayım bu akşam benimle yemeğe çıkar mıymış?
Kaptan sizi yemeğe davet ediyor bu gece.
Ee, tamam, kabul ediyorum.
Kabul etti kaptan.
Güzel. Telefonun adresini al. Söyle akşam saat sekizde hazır olsun.
Oldu. Ben yolculara bakayım.
Vallahi Jülide'ye ne yalan söyleyeyim. Ya ben hiç benzetemedim yani.
İyi bak be. Bir de şuradan bak dur.
Sanki biraz malzemeden çalmışlar. Vallahi benzemiyorsun kızım. Bak ben mesela babama benziyorum. Yoksa bana bak.
Ne?
Seni annen cami şadırvanından mı aldı yoksa?
Varoş varoş konuşma be.
Ya gerçi senin yaş itibarıyla o caminin imamı büyük bir ihtimal emekli olmuştur. Cemaat de göçmüştür.
Ya hasta mısın oğlum sen lan? Dönüp dolaştırıp niye yaşıma getiriyorsun lafı? Köse! Kösele!
Ben çay istemiştim.
Kes be! Görmüyor musun burada nelerle uğraşıyorum ben? Git baban versin çayını!
Ne yapıyorsun?
Git! Korkak! Yılık! Kıllandım ben iyice ya. İşkillendim yemin ediyorum. Yoksa... Yoksa... Evlatlık mıyım?
E pardon, bir kolam vardı.
Hemen veriyorum efendim.
Şey, ben de bir kahve rica edecektim.
Bir kahve de ben alayım.
Emredersiniz efendim.
Ben iki tane şeker istiyorum.
İki şeker, tamam.
Evet.
Abi valla var mı sizde?
Of ya. Oğlum bu ne ya? Burası Luna Park mı ya? Jülide! Jülide! Jülide!
Patlama be! Geldim. Şık şık şık. Nasılım?
Jülide.
Ne oldu ki şimdi? Beğenemedin mi?
Beğendim. Çok güzel olmuş.
Allah sen mi çok büyüksün?
Allah Allah. Ne oldu ki şimdi? Güzelliğime dayanamadı galiba.
Oo, muhteşem. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, muhteşem. Don. Donuyorsun, donuyorsun, donuyorsun. Hiç kıpırdama yok. Oo, çok fantastik. Ah. Oh la la.
Uçak kalkıyor, anonsa başlıyorum. Bu ne yapıyor? Bu ne?
Jülide ne yapıyorsun ya?
Şşt! Koca kafa lan kıvırcık.
Şşt, Jülide sakın dokunma adama. Sen onun kim olduğunu biliyor musun?
Ne bileyim ben be kim? Kim?
Bedri Tamtam bu. Uçarken resim yapmasıyla ünlü, çok zengin, çok saygın bir sanatçı.
Bana ne? Bana ne? Benim uçağımın içinde. Benim iznim olmadan saçma sapan hareketler yapılamaz. Şşt! Boyacı, boyacı. Atık sen yerine otur bakayım. Bana bak boyacı. Kalk bakayım ayağa.
Hanımefendi görüyorsunuz burada çalışıyor. Oh la la, oh la la, o yüzdeki altın oran.
Ne diyorsun hacı? Hayırdır?
Bu ne Rönesans tipi bir yüz. Mona Lisa yanında halt etmiş. Ah, dışa kaçımcılık, öte gidimcilik. Ah, kübist taraflarım huylandı.
<laughs> Jülide ben.
İsminiz de siz kadar... Ne kadar naciz, ne kadar güzelsiniz. Allah Allah.
Kız o kadar güzel miyim hakikaten?
Hanımefendi hiç abartmıyorum. Şu ana kadar fiziği en ilham verici bayanlardan birisiniz. Ah.
Aşkım.
Aşkım.
Aşkım seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum aşkım.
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 Yazık ya, yakalanmışlar demek.
Kim ki bunlar?
Kim ki bunlar? Hödük. Tanımıyor musun? Meşhur romantik manyaklar bunlar.
Romantik manyaklar mı?
Ha.
Müzik grubu gibi falan mı yani?
Aptal. Aptal. Cahil. Cahilin en önde bilet alıp gideni. Cahilin başkanı. Ne müzik grubu be? Çete bunlar. Bildiğin çete, iki kişilik.
İki kişilik çete mi olurmuş ya?
Sabrımın sınırlarını zorluyorsun. Cahil insana tahammül edemem. Aptala edemediğim gibi. Hiç film izlemedin mi oğlum hayatında? Hani vardı ya Amerikan filmleri. Bonnie and Clyde, Natural Born Killers. Orada da iki kişiler birlikte soygun yapıyorlar. Birlikte adam öldürüyorlar ve aşk yaşıyorlar.
Yapma ya. Eğlence kötü bitmiş galiba. Baksana öyle görünüyor.
Fark etmez oğlum. Mevzuya birlikte yakalanma kısmı da dahil zaten. Vay be, aşka bak.
Yemişim öyle aşkı. Kim bilir bunlar kaç sene yatacak şimdi sen biliyor musun? Manyak bunlar manyak. Özenme öyle şeylere.
Eh, hadi kötü konuşma, beni delirtme milletin içine şimdi. Mevzuya hapiste birlikte çürüme kısımları da dahil. Sen ne anlarsın oğlum? Sen aşktan ne anlarsın? Baksana düşün bak. Birlikte acı çekecekler. Birlikte özleyecekler. Birbirlerine mektup yazacaklar. <laughs> Hay! İşte bu. Aşk bu. Fakat sen cahil bir birey olduğun için anlayamazsın. Caho! Ho!
Aşkım bana her gün mektup yaz.
Yazacağım aşkım. Sen de bana yaz.
Beni bekleyecek misin aşkım?
Ömrümün sonuna kadar aşkım.
Aşkım.
Canım aşkım.
Hay ben sizin aşkınıza da ızdırabınıza da yeter be. Bu ne ya?
Hakikaten bu ne ya? Aşkım aşkım aşkım. Kafa bırakmadınız be kardeşim.
Ne? Seviyorum ulan!
Geç şuna! Geç! Geç! At o silahı yere yoksa ateş ederim.
Seviyorum mu dedim ulan?
Tebrik ederim ama şimdi at o silahı yere.
Lan! Oğlum vadiye çevirdiniz lan, uçak burası, sakin olun. Aa!
Vadi vadi derken şimdi biz de gitmeyelim.
Hayır
İndir o silahı.
Aşkım.
Lan! Manyaklar!
Al işte fazla romantizmin sonunu gördün.
İnsan dediğin vurulur mu ya? İnsan vurulur mu be? Cahil.
Aşkım.
Aşkım. Bu polisler beni kolumdan vurdu aşkım.
Beni de aynı yerimden vurdular.
Aşkım.
Aşkım.
Bravo lan. Helal ulan helal. Bravo. Helal mi? Helal mi? Helal.
Helal çak.
İyi de güzel abim. Ne olacak bugüne kadar yaptığın dosyalar, deneyler, belgeler?
Hepsinin canı cehenneme. İnsanlık için çalıştık. Aç kaldık. Atom fiziği de, profesörlük de yerin dibine batsın. Bundan sonra başka bir adam olacağım.
Nasıl bir yani nasıl başka bir adam olacaksın abi?
Babamı mezara itenlerden daha gaddar, daha acımasız.
Lan bir güneş doğuyor.
İntikam hikayelerine bayılırım.
Ben de.
Bundan sonra kadınları evlenme vaadiyle kandırıp Nova'ya salacağım. Artık kadın düşmanıyım. Uçakta bin tane paraşütüm olsa düşen bir kadına bir tanesini bile vermem.
Lan! Çek lan! <clears throat> Gel buraya, gel, gel. Ben de bir arkaya doğru gelsenize bir şey vereceğim size. Çok güzel. Buyurun canım benim. Sen kal. Sen onu oyala. Allah.
Ne yaptın kız adama?
Uçaktan aşağı attım. Ama heyecan yapma. Paraşütü de gönderdim. Artık bilimle o paraşütü yakalar, kendini kurtarır. Değil mi? <laughs> Herkese de ders olsun.
Anam, sen nesin be? Lan Ceylan mı bu?
Ben mi?
Türkücü Ceylan mı?
Yavrum sen gel bakayım şöyle şuraya geç. Geç.
Benim...
Kalk. Benim yok öyle benim. Gördün ne yaptığımı aynı. Sen de yanaş bakalım şöyle. Kay, kay, kay atomcuya ne yaptığımı gördün. Bak! Bana karşı gelen, benim kurallarıma aykırı davranan yolcunun başına neler geldiğini gördünüz. O yüzden buranın patronu benim. Sahne benim, ben ne dersem o olur. Kes sesini! Bir de bu derdim var. Merhaba, Ben Jülide.
Merhaba. Ben de Karun.
Karun mu?
Hmm. Ailem Karun kadar zengin olduğu için benim de adımı Karun koymuşlar.
Zengin, Karun kadar.